Evet, bugünkü konumuz mitral kapak hastalıkları. Kalbin sol karıncığıyla sol kulakçığı arasında temiz kanın geçtiği kapaktır. Bu hastalığın mitral kapağın iki tane hastalığı vardır. Birincisi mitral kapak darlığı, ikincisi mitral kapağın yetersizliği. Sebepleri farklı olabilir, aynı sebeplerle de olabilir. Mitral kapak darlığının sebepleri nelerdir? En sık sebebi romatizmal kalp hastalığıdır. Çocukluk çağında geçirilmiş romatizmaya bağlı gelişebilir. Diğer bir sebep doğuştan gelen mitral darlığıdır. Bu bir sendromik durumdur. Başka bir sebep ne olabilir? Sistemik hastalıklar var, bazı sistemik hastalıklar. Bunlar sebep olabilir. İşte sistemik lupus eritematozus gibi, romatoid artrit gibi, karsinoid sendromun bir komponenti olarak bu mitral darlığı gelişebilir. Başka bir sebep de iatrojenik olarak gelişen, özellikle meme kanserinde göğüs bölgesine ışın alan hastalarda mitral darlığı gelişebilir. Mitral darlığında ne yapıyoruz biz? Ameliyat olarak kapağı değişiyoruz ya da tamir yapıyoruz. Ama romatizmal mitral darlığında genelde tamire uygun olmuyor. Bunlar çabuk bozuluyorlar. Bu nedenle bu hastaları kapak değişimine gidiyor bu hastaların çoğu. E, kapak olarak da seçeneklerimiz bir biyoprotezlerimiz var, bir de metal protezlerimiz var. Biyolojik kapaklar ve metal kapaklar diye söyleyebiliriz. Bu ameliyatları biz koltuk altından yapıyoruz. Bu ameliyatlar için biz hastanın göğüs kemiğini artık kesmiyoruz. Diğer bir hastalığımız mitral yetersizliği. Mitral yetersizliğinin de sebepleri primer yani organik sebepler ve sekonder başka bir sebebe bağlı gelişen mitral yetmezlikler olarak ikiye ayırabiliriz. Primer sebep olarak dejeneratif hastalıklar en sık sebep. Özellikle gelişmiş toplumlarda daha fazla olmak üzere dejeneratif hastalıklar. Yine romatizmaya bağlı da mitral yetersizlik gelişebilir. Diğer bir sebep organik olanlarda sistemik hastalıklar. Bunda da yine romatoid artrit, Fabry hastalığı, bu tür sistemik lupus eritematozus gibi sistemik hastalıklara bağlı mitral yetersizliği gelişebilir. İkincisi sekonder mitral yetersizlikleri. Bu sekonder mitral yetersizliği kapağın kendisinde bir sorun yoktur ama işte organik değildir. Ventrikülde veya kapağı ventriküle bağlayan iplikçiklerde, korda dediğimiz iplikçiklerde sorun vardır ya da kapağın tutunduğu anulusta bir sorun vardır. Bunun en büyük sebebi iskemik kalp yetmezliğidir. Yani koroner kalp hastalığıdır. Damar tıkanıklığına bağlı sol ventrikülde, karıncıkta, kalbin karıncığında meydana gelen geometrik değişimlerdir. Bu geometrik değişimlere bağlı olarak kapakların tam kapanması engellenir ve buna bağlı olarak mitral yetersizlik ortaya çıkar ki buna biz sekonder mitral yetersizliği adını veriyoruz. Şimdi bu mitral yetersizliğinde de yapılacak işlemler var. Bunda tamir ön planda. Öncelikle kapağın tamirine gidiyoruz. Çünkü en iyi kapak kendi kapağınızdır. Bu nedenle ilk olarak hastamıza mitral kapak tamir olabilir mi gözüyle bakıyoruz ve böyle de bakmak zorundayız. Daha sonra seçeneklerimiz var. Eğer tamire uygun değilse yine biyolojik kapaklar koyabiliyoruz veya metal kapaklar koyabiliyoruz. Bunların işte yaşla beraber veya hastanın isteğine bağlı olarak özellikle bizim kalp damar cerrahisi kılavuzlarımızın eşliğinde kapak seçimini yapabiliyoruz.
Bu hastalarda da yine biz kesinlikle göğüs kemiğini artık kesmiyoruz. Tamamen koltuk altından küçük kesiyle mitral kapak tamiri olsun, mitral kapak değişimleri olsun, bunları koltuk altından yapıyoruz. Eğer böyle bir sorununuz varsa, mitral darlığı hastalığınız varsa ve ameliyat kararınız verilmişse kapalı yöntem için ikinci bir görüş almanızda fayda var ve özellikle tamir, mitral yetmezliği olan hastalarda tamir yönünde öncelik olmasını ve bunu yapan cerrahlardan görüş alınmasını tavsiye ediyorum.